Her biriniz yaşıyorsunuzdur. Namaza başlayan ailesindeki bir çocuk meczup gibi gözüküyor. Faize haram diyen bir insan deli gibi. Bunun tımarhaneye atılması lazım diye görülüyor. Kimi ailelerde bir insan faizi haram deyip istemediği için aile şirketinin hisselerinden çıkıyor. Aman bu bana bulaşmasın diye. Ne olaylar yaşanıyor. 5 vakit namaz kılınca bu çocuk abartıyor, kafayı mı yiyecek diyen insanlar çoğalmış. Bugün yılbaşında, ya yılbaşında bu kadar insan içiyor. Her birisi mi cehenneme gidecek bir adam diyen insanları duydunuz değil mi? Hı? Yılda bir, arada bir yapılan bir şey günah olmaz. Çok abartıyorsunuz. Çok abartıyorsunuz dediğini biliyor musun? Allah'a, ahirete çok abartıyorsunuz diyor. Şurada yapabildiğimiz ne? Namaz kılıyoruz, ders yapıyoruz. Bir de arada birilerine menfaatimiz, faydamız olsun diye uğraşıyoruz. Şuna çok abartıyorsunuz diyen bir insan günlük 10 saatini, 15 saatini geçici hiç hükmünde bir dünyaya harcıyor. Ama bu hiç abartmıyor. Sen küçücük hayatınla, birkaç on yıllık hayatınla, ezel ve ebed arasında bir hakkın olan şu küçücük hayatınla sonsuz ahireti kazanmaya çalışacaksın ve birisi gelip senin karşına dikilip diyor ki siz çok abartıyorsunuz diyor. 5 vakitte namaz mı olur, çok mu abartıyorsunuz diyor. Subhanallah. Nasıl bir akıl tutulması bu? Dünya ahiretin yanında ne hükmünde? Hiç hükmünde. Sen hiç için günlük 10 saat 15 saatini ömrünü feda ederken abartmıyorsun. Ama bir insan Rabbini tanımak için kitap okuyor, Kur'an okuyor, ders yapıyor. Bu insan abartmış mı oluyor? Allah Allah. Böyle bir akıl tutulması herhalde tarihte görülmüş değildir gerçekten. Kalplerde dünya o kadar büyümüş ki Allah'ın büyük olduğuna o kalpte yer kalmamış artık. Çünkü bir hakkı var o kalbin. Bir şeyi büyük sayacak. Bir şeyi ekber sayacak. Bir şeyi tek bir şeye tapabilecek. Tek bir şeyi kendisine Rab olarak, yani bu benim hayatımı terbiye edebilir diye alabilecek tek bir şey var. Tek bir hakkı var. O kalbin tek bir mahbubu var. Tek bir sevgilisi var. Bir tane hakkın var. Kimi koyacaksın? Sen dünyayı büyük cihetinde koyduğunda artık o kalbine koyabileceğin bir Allah maalesef kalmıyor haşa.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.